Herkese merhaba arkadaşlar. Star İşığı kanalıma hoş geldiniz. Yeni bir video ile sizlerleyim. Sizlere yenilikleri sunmak için her an çalışıyorum. Sizler de videolarımı beğeniyorsanız kanalıma abone olarak bana destek olursanız çok sevinirim. Ada Masalı dizisinin e, Haziran'ından yepyeni kareler geldi. on sekizinci bölümden olan bu kareleri sizler için video halinde bir araya topladım. Ada Masalı dizisine dair Alpnavruz ve Ayça Ayşin Turan'a dair her şeyi kanalımdan paylaşıyorum arkadaşlar. Dizinin on sekizinci bölümü Salı günü Star T V ekranlarında yayınlanacak. Hepimiz heyecanla ve merakla beklemedeyiz. Diziye dair her şeyden en önde haberdar olmak istiyorsanız kanalıma abone olarak bildirimleri açık tutun. Hepinize iyi seyirler. Gelecek videolarda görüşmek üzere.